PAREX MOB ürün incelemesinden bahsedeceğim. Gerçekten hayatımda aldığım en güzel mop bence. Ee, öncelikle şurasındaki kilidi böyle indirip buradan şöyle çeviriyorsunuz. Şurada bir fırça göreceksiniz. Şu fırçayla kendi temizliyor. Kirli suyla sıcak suyu ayır, e, temiz suyu ayırıyor. Şu kutunun içindeki temiz su, onu buradan dolduruyoruz deterjanıyla beraber. Şu altı akan da kirli su. Yani temiz suyu, kirli suyu hiçbir zaman e, ayırt etmiyorsunuz, birleştirmiyorsunuz. Kirli suyu da şuradan, şuradaki hazneden boşaltıyorsunuz. Bunu böyle şeyimizi temiz, bezimizi temizledikten sonra şurayı açıp bu kilit yeriyle kapatıyoruz. Ondan sonra şu şekilde temizliyoruz. Peki niye güzel? Birincisi temiz suyla kirli suyu ayırıyor. O açıdan çok çok güzel. İkincisi fırça başlığı çok güzel. Dönüyor ve köşelere giriyor. Şu şekilde tüm köşelere giriyor. Ve mobu çok güzel. Bezi çok güzel. Ee, böyle iz bırakmıyor.